Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Böyle oğluşumla giriş yapalım dedik he. Bakışları görüyor musunuz? Büyümüş de küçülmüş ya. Merhaba diyeceğim mi? Diyeceğim mi? Merhaba yap. Halo yap. Yok, pas vermiyor bugün. <laughs> Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık, hazırlandık. Cümbür cemaat çıktık. Arsamıza gideceğiz. Bir gün müteahhitimiz gelecek. Böyle birkaç bir şey konuşacağız. Arsamızda bir şeyler daha bakacağız. Ondan sonra evet, yani ne yapacağız? Biraz gezeceğiz, tozacağız. Bir AVM'ye gideriz dedik. Bu arada biliyor musunuz? Bir haftadır evden çıkmıyorum. Geçen hafta da bir haftadır evden çıkmıyordum. Yani Burak geldi. Kargodaydı. Ne demek? Bir haftadır çıkmıyorum. Bugün çıktım. İşte geçen hafta da bir hafta çıkmayıp o gün çıkmıştım. Yani yaklaşık 2-3 haftadır toplam sadece 2 kere çıkmış oldum. Evet, bugün dedik hem şu arsa işlerimizi halledelim. Birkaç konuşacak bir şey var. Bir de evet, inşallah böyle evimizle alakalı güzel gelişmeler geliyor. Gerçekten çok heyecan verici işler bunlar. Böyle fayansları seçtiğimiz zamanlar için çok çok heyecanlanıyorum. Bazen bana işte hani Beyza her şeyi çek paylaş diyorsunuz. Ama zaten ben başta da söylemiştim arkadaşlar. Hani biz bir başladık ama sonra devamını getirmedik hava durumundan dolayı. Şu an biraz onu bekliyoruz. Tekrardan inşallah yakın zamanda başlayacağız. Vur annem vur. Sırtımdan vur bana. Ondan sonracığıma yakında tekrar başlayacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ve o zaman kaba inşaat durduğunda sizinle paylaşacağım. Zaten sonrasında en heyecanlı kısımlar geliyor. Her şeyi seç et. Ki zaten biz bunları böyle yavaş yavaş içimize sine sine yapacağız. Aynı şekilde projemizi de öyle yapmıştık inşallah arkadaşlar. Öyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi gidiyoruz.
Kargo işlerimiz vardı. Birkaç kargo hem geldi hem geri <laughs> göndermemiz gerekiyordu.
Evet.
Onları hallettik. Şimdi gidelim. Eğer ki abi çekilmek isterse onu da bir çekeriz he.
Çekeriz ya.
Çok aktif bir abimiz var.
Aynen.
<laughs>
Biz geldik, bekliyoruz gençler. Bakın size kimi göstereceğim. Annemiz benim kızıma.
Uyanık mı?
Evet.
<laughs> Yavrum benim.
Bak. Takılıyor.
Prenses ya.
Hanimiş benim kızıma? Mihra Aksam. Ne yapıyorsun sen? Üstünü de açtım. Biraz sıcak değil mi babacığım? Oğluşumun da üstünü çıkardım. Yakışıklımın. He babam. Evet. Böyle takılıyoruz. Ma aile.
Biz şu an AVM'ye geldik arkadaşlar. Burak'ı bekliyorum. Namaza geçti. Sonra ben geçeceğim. Böyle devirden çocuklara bakıyoruz. Biraz mızmızlar. Tabii araba durdu. Çıkmak istiyorlar ama çıkamıyor. Evet. Bu arada Çepa AVM'ye geldik. Geçen geldiğimizde burada oyun yerine götürmüştük. Eymen burayı bayılmıştı. Gerçekten çok keyif aldı. Dedik tekrar hem oyun alanına gider, oyun oynar. Diğer çocuklarla beraber sosyalleşir. Birazcık da dolaşırız. Sonra eve geçeriz diye düşündük. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Birazdan çıkacağız anne. Gideceğiz. Tamam. Daha gideceğiz. Sen oyun oynayacaksın. Allah'ım şu surata bak, hemen gülümsüyor ya. Gülen surat seni. Gülen çocuk seni.
Babacığım, ne yapıyorsun? Biz Cepa AVM'ye geldik. Küçük küçük küçük. Evet. Mihroş'um uyuyor. Beyza'nın bir lavaboya geçti. Birazdan gelecek. Mihroş'un da saati geldi. Mama yiyecek değil mi babacığım benim? He?
Babamız şimdi ne yapacak? Açayım mı maskeni? Kapat kapat. Kapat kapat. Evet, babamız şimdi bize bir şeyler alacak. Starbucks'a geldik arkadaşlar.
Nasıl yani?
Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
Evet. White chocolate mocha istiyorum. Bir de triple chocolate cookie. Eymen buraya da Balkan çöreği. Seni yapacağım. Seni yapacağım. Gel bak üstünü göstereyim ya. Çok güzel baba oğul kombin yaptılar biliyor musunuz? Hatta babişkosu da gelsin beraber bir göstereyim size.
Bakın
Bakın.
Evet. Nasıl olmuşuz gençler?
Oo, çok güzel oldu ya. Biraz eğil bir bakayım Eymen'in yanına. Çok güzel.
Babacığım.
Çok yakıştı ya ikisi de. Geçen geldiğimizde de yine kombin yapmışlardı. Bugün yine yaptılar.
Evet, bundan sonra oluşumla kombin yapıyoruz. Değil mi babacığım?
Aynen, baba oğul kombinlendiler.
Canımız annemiz sağ olsun.
Canlarım benim ya. Evet, hadi biz bekleyelim, tamam mı?
Evet. Hadi bakalım.
Ay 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 ay. Ne oldu?
Gençler, alet nasıl?
Çok güzel.
Tripod.
Daha güzel çekimler için bakalım böyle daha yumuşak geçimler falan.
Evet.
Burak bayağı bir taktı. <laughs> Evet. Buranın pisliğine bakın.
En son artık bir şey mi yedirdik? Ne yaptık anlamadım gitti. Ben bunu evde yıkamam lazım ya. Çok kötü. Ne yaptık bebek arabasına? Çok kötü değil mi? He?
Yeni başlattım.
Aa, şarkılı değil mi?
<laughs>
Şarkılı çekim değil.
Yok. <laughs>
Evet. Balkan çöreğimiz arkadaşlar.
Eymen Buğra'nın en sevdiği.
Evet, hatta direkt vereceğim. Isıtmadın değil mi?
Çok az ısıtırdım.
Çok az ısıt.
Beyza Hanım'a triple chocolate cookie ve white chocolate mocha.
Cookie. Evet. Burak sen ne yiyeceksin? Hadi göster lütfen.
Ben mi? Dur bir çıkarayım da göstereyim.
İçimiz açılsın.
<laughs>
Alacak mı? O. Sana suyunu da çıkarsın anne.
Evet.
Mihroş'umuz uyuyor arkadaşlar. Hatta dedim. Gözünü açtı.
Kızım, günaydın. Anne benim mama saatim geçti ya.
Burak Bey bekliyoruz menünüzü.
Evet. Ya normalde bugün akşam salatam var da.
He.
Ben bunu şimdi yemeyi düşünüyorum. Akşama diğer yemeği yemeyi düşünüyorum.
Tamam. Çünkü salatayı genel anlamda salatayı böyle tek yemeyi çok sevmiyor.
Evet ya. Bu öyle böyle şey olsun.
Öğlen böyle geçişti.
Oo, çok güzel ara öğünüm var böyle yani nasıl bir şey bilmiyorum ama tatlı yine.
Mihroş'um tatlı mı?
Ama şey tabii yani hani böyle sağlıklı.
Sağlıklı tatlı. Hadi bakalım. Tamam annem, suyunu vereyim. Al bakalım.
Babacığım, canımın içi.
Aa, çöreğin bitti. Al bakalım. Evet, bu şekilde. Hadi sana afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Mihroş'um da birazdan beslenecek. Özel mamasını koyduk yine. Ağza bak ağza. Şaşkın.
Ne kızıma benim.
Video çekelim mi Mihra? Hı? Şebek seni. Güzellik seni. O kaşlar ne öyle çatık çatık? Ne o? Bir sana bakıyor, bir kameraya bakıyor. <laughs> Gözlere.
Babacığım. Hanimiş benim kızıma, Starbucks'ı kızıma.
Aa, tam mekan online. Harbiden ha? Ay sen ha iyi ki hatırlattın. Ben unutmuşum ya.
Annesi, mekanımızda online.
Evet, mekanda online.
Eymen burada çöreğini bitirdi. Ben de yedim. Şimdi Burak'ı bekliyoruz.
Evet, ben de yiyorum.
Sonra Eymen Burak'ı oyun alanına bırakacağız inşallah. Tabii orada duruyoruz arkadaşlar. Onu öyle izlemek o kadar güzel bir şey ki. Yani böyle çocuklarla iletişimini görmek. Hani ben o tarz şeyleri daha iyi buluyorum. Çünkü hani diğer çocuklarla onlara nasıl davranıyor. Çocuklar mesela tepkili olursa ya da elinden bir şey çekerse Eymen Buğra nasıl geri tepki veriyor. Bunları en azından görüp ölçebiliyorum. Ona göre de kendim hani ona şey yapabiliyorum. Geçen getirdik, aman Allah'ım, yani gerçekten süperdi. Her çocuğa böyle girişken bir şekilde davrandı, yanlarında oynamak istedi. Eğer onlar istemezse direktmen gitti, hiç şey yapmadı. Hani öyle alınma, zorlama, sinirlenme falan olmadı. Başka bir çocuk elinden bir şey çekse asla şey yapmadı. Hani böyle bağırıp çağırmadı gibi gibi birçok şey. Bakalım tabii ayı şu an 18 aylık. Bu ayın 20'si 19 aylık olacak. Belki ileride olabilir bu tarz şeyler ama şu an böyle yapmaması bence güzel bir şey. Gerçi o tarz bir şey de çok normal yani bu aylarda. Evet.
Allah Allah. Adam kazanı
Şuna bakın şuna. Sen bana mı tutundun?
işini sağlama alıyor.
İşini sağlama alıyor bu prenses. He? Kız seni bu ne? He? Bak. Alacak mı annenin elini? Alacak mı annenin elini? Alacak mı beni? Oh, rahatımız yerinde. Oh. Seni bir atlatayım mı? Dur aşkım bak şimdi.
Be.
Oğlum bana yardım edecek.
Evet. Hadi annesi koşun. <laughs> Hele hele. Evet, biz de kızımla buradayız. Durun, biz de geliyoruz.
Abiler de varmış kocaman.
Eymen Buğra ne kadar büyükler babacığım.
Gel. Az önce saatlerim.
Dikkatli olun. Bak bak baba nasıl tutmak istemiyor. <laughs> Koca adam oldu da elimizi tutmak istemiyor.
Şey Bebek arabasına oturacak mı?
Evet, Eymen Buğra'nın oyun alanına doğru çıkıyoruz.
O şimdi tepkilerini görün ya.
<laughs> Ben bile merak ediyorum şu an nasıl tepki vereceğini. Eymen Buğra bak, gel bakalım hadi. Nereye gidiyoruz?
3-4 tane kişi gelir. Ben dedim ki Eda her an bir şey konacak.
Ortalığı karıştıracak. Eymen Buğra gel bak, oyun oynayacağız. Gel. Eymen Buğra koş. Koş oyun oynamaya hadi. Annesi elinden tut da getirsen.
Gel bak gel. Bak ben sana ne göstereyim.
Eymen Buğra koş. Koş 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 koş. <laughs> Hadi gel girelim babacığım, koş Eymen Buğra. Al gel canım sen. Nasıl koşturuyor.
Gel buradan gideceğiz, tamam mı?
Hadi gel babacığım.
Sen oynayacaksın yine.
Evet hadi bakalım. Ya nereye geldik babacığım ya?
Hoş geldin.
Hop.
Gel bakalım.
Kızım sana daha var. Sen bizimle kalacaksın.
Çık çık çık.
Kurban olurum yaradan.
<laughs>
Yavrumuzu gözlüyoruz.
Kız elinden aldı. Eymen Buğra baktı baktı ki döndü arkasına başka bir şey.
Ha, gitti aha.
Aha. Yavrum yiyeceğim ya. Aha. Dahil oluyor.
Eymen Buğra gitti. Faraşla süpürgeyi aldı. Süpürgeyi de bana getirdi. Burada bile temizlik yapacak. Babacığım nasıl gidiyor? Ağzımıza sürmeyelim babacığım. Eymen Buğra bak, burada kocaman ayıcık varmış babacığım.
Efendim. Hadi vın vın yapalım. Vın vın. Tüt tüt.
Eymen ne oldu annem? Evet, onu koy yerine bakayım. Yavrum benim. Ah. Evet. Bildiğiniz oyun oynuyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Güzel miydi?
Babacığım nasıl geçti? Ha?
Güzel miydi annem?
Evet. Sen oğlum benim.
Ay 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 ay. <laughs> Mihroş uyudu arkadaşlar. Biz de şimdi biraz dolaşacağız.
Evet.
Sonra gideriz değil mi? Ve gidiyoruz.
<laughs> Gezmeye devam.
Aynen öyle.
Hemen Burak bitirdi oyununu. Bakalım.
Çıkarken de hiç ağlamadı, değil mi?
Evet. Hemen geldi. Gel dedim babacığım, hemen koştu koştu.
Sanırım yeteri kadar oynadı ya.
Yoruldu herhalde.
Yoruldu yavrum benim. Aa, LC Waikiki English Home. <laughs> Ey bebek var orada. Oraya da girebiliriz bir.
Olur. En sevdiğimiz şey üçü yan yana.
Evet.
Bir de da say.
<laughs> Aynen.
Vicco'yu da say. Vicco da orada. Evet gençler, biraz yorulduk, oturuyoruz. Beyza Hanım English Home'a girdi, LC Waikiki'ye girdi. Babacığım. Bakın şöyle LC Waikiki.
Neyse, ne oldu sana?
Biz de burada oğluşumla kızımla oturduk, takıldık.
Ne oldu?
Mihroş da uyudu, uyandı. Ne oldu?
Çık çık çık. Çık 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 çık. Gel Mihroş.
Bu seni yaradana kurban. Bu seni yaradana kurban.
Gel bakayım sen.
Oy oy.
Gel bak oğlum.
Hele hele. Hele.
Bak.
Beyza Hanım görünüyorsunuz mu?
Evet.
Ve
Şaşkın ya.
gençler bayağı kullanıyoruz bu tripodu şu anda. Nasıl, güzel mi görüntüler? Ne bileyim, titreşimler.
Şu saçlara baksana ya.
Kızım benim. Hele hele.
Tam lülük ya.
Değil mi?
Lülük seni.
Babacım. Kıtı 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 kıtı.
Sen lülük saçlı mı olacaksın?
Kıtı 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 kıtı.
Sen lülük saçlı mı olacaksın? Sen lülük saçlı mı olacaksın?
<laughs> Çok hoşuna gidiyor ya.
Çık çık çık.
Kurbanım. Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. Kaçırdım, kaçırdım.
Gene yapacağım.
Kaçırdım.
<laughs> Yayık ağzım, yayık.
Bayılıyor buna ya.
Yayık. Evet Beyza Hanım saat 5'e geldi, yani akşam yemeği saatimiz geldi.
Evde var yemek.
Yavaştan.
Eve gidelim istersen.
Eve mi gidelim? Çok geç olmaz mı?
Yok.
Onları da yarın yiyebiliriz. Ya benim yemeğim var. Benim için sıkıntı yok. Ama sizin için geç olmasın.
Sen bilirsin ama eve gidebiliriz.
Tamam.
İstersen burada da yiyebiliriz.
Olur. Benim yemeğim hazır zaten. Babacığım. Hop. Be. Kurban olurum sizi yaradana. Aha. Deli Dumrul. Evet Beyza Hanım, ne yapıyorsunuz?
Eminikom'un suyunu dolduruyorum.
Oh.
Hemen bitiriyor.
Evet biz de geldik gençler. Big Baker'dayız. Ben kendi yemeğimi yiyeceğim. Beyza Hanım burger yiyecek Eymen Buğra'yla. Ondan sonra bir de Furkan abimiz gelecek. Burada Ankara'daymış.
Al bakalım.
Beraber yemek yiyeceğiz.
Aynen. Furkan abi biliyorsunuz İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Aynı şekilde Bilal arkadaşımız da İstanbul'da yaşıyor.
Bizi terk edip gittiler.
Geçen hatta şey soruldu. Onurcan'la Büşra var ya, hani görüşüyor muyuz?
Ha, Onurcan'la Büşra. Aynen.
Görüşüyoruz ama onlar Bartın'da arkadaşlar. Ne biz gidebildik daha Bartın'a ne onlar gelebildi Ankara'ya.
Aynen ya valla.
O yüzden böyle hani beraber olamadık. İnşallah en kısa zamanda olur.
Nasip en kısa zamanda olur inşallah.
Vallahi harbi yani şu an Eymen Buğra oldu, Mihra oldu.
Evet.
Göremediler.
Kız ne oldu çingenem?
Baba baba.
Benim sütlü çikolata yok pardon beyaz çikolatalı çingenem.
Beyaz.
Evet.
O şekilde.
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun.
Evet.
Koca bebeğim benim, bu ne kadar büyüdü ya.
Koca bir. Heh.
Kocaman oldu sen.
Uyanık mı? Uyanık.
Biraz mıy mıy. Arabada uykuluydu ya.
Babacığım. Koy yere istersen annesi. Ha?
Kıyamam.
<laughs>
Küçükken çok severdim böyle.
Değil mi?
Uyurdum, hafif uyanırdım ama devam uyuyor gibi yapardım.
<laughs> Sonra seni taşırlar.
Aynen, onun keyfi çok başka. Amerika'da yaşasın istiyor.
Evet. Kızım da burada. Hadi bakalım. Kargo gelmiş.